Cenab-ı Allah her konuşmayı, her tavrı müminlerin hoşuna gidecek şekilde yaratıyor. Sabırlı olarak kaderi izlemek lazım. Her şey hayırlı olur. Her şeyi getiren Allah'tır, götüren Allah'tır. Bildiren Allah'tır, konuşturan Allah'tır. Bu unutulmadığında Allah kulunu sever. Bu unutulduğunda Allah'ın zoruna gider bu. Yani bütün gücün, kuvvetin kendinde olduğunu sürekli bilmek lazım. Allah'ı yalnız bıraktı mı Allah insanları yalnız bırakır. Allah ayette diyor, siz beni unutursanız şeytan Allah'a sığınır, ben de sizi unuturum diyor. Unutulmak ne demek biliyor musunuz? Dipsiz karanlığa doğru kaybolup gitmektir. Allah esirgesin. Gayya kuyusuna, tepesi üstüne gitmektir. Ucu bucağı gelmeyen bir düşüş. Beni unutmayın, ben de sizi unutmayayım diyor Allah. Beni unutursa ben de sizi unuturum diyor. Allah'ı düşünmezse kul, Allah da onu kale almaz. Bakara Suresi yüz elli ikide Cenab-ı Allah, öyleyse yalnızca beni anın, ben de size anayım ve yalnızca bana şükredin ve sakın nankörlük etmeyin diyor Allah. Allah'ın nefret ettiği bir şey nankörlük etmek. Zümer Suresi elli üçte Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Benden onlara de ki, ey kendi aleyhinde olmak üzere ölçüyü taşıran kullarım, Allah'ın rahmetini ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü o bağışlayandır, esirgeyendir. Yani adam münafık da olsa, kafir de görse kendini, tövbe eder, halini düzeltirse olur. Ama Allah'ı kandırmaya kalkarsa Allah her seferinde belasını verir. Allah'la oyun oynamaya kalkarsa başı belaya girer. Küfre meraklı olmayacak. Küfre hayran olmayacak. Küfre yalakalık yapmayacak. Küfür yancısı olmayacak. Fetih Suresi dört, müminlerin kalplerine imanlarına iman katıp artırsınlar diye güven duygusu ve huzur indiren odur. Bak müminlerin kalplerine şeytandan Allah'a sığınırım. İmanlarına iman katıp artırsınlar diye. Neye yarıyormuş? İmanlarına iman katıp artırmaya yarıyor. Ney? Güven duygusu ve huzur. Onun için anarşinin, terörün olduğu yerde insanların imanları zayıf oluyor. Güven duygusu ve huzur tefekkür ve derinlik sağlar. Göklerin ve yerlerin ordusu Allah'ındır. Bak göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Yani melekler ve cinler. Yerde de bütün ordular. Çin ordusu, Rus ordusu, Amerika, Amerikan ordusu, Türk ordusu. Kimin? Benim diyor Allah. Allah bilendir, hüküm hikmet sahibi. Mesela biri bir yere saldırdığında onu saldırtan Allah oluyor.
Ra'd suresi yirmi sekiz. Bunlar iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olanlardır. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle mutmain olur. Adam buna inanmıyorsa istediği kadar ilaç alsın, istediği kadar gevezelik yapsın, kendini yerlerden yere atsın, artistlik yapsın, küfre istediği kadar kendini beğendirmeye çalışsın, sıkıntı onu boğar. Tek kurtuluş Allah'ın zikriyledir. Allah'ı zikretmedi mi ızdırap insanın her tarafını kaplar. Tövbe suresi elli bir'de ki şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. Dişi ağrısa, burnu ağrısa, bir yeri kaşınsa hepsini Allah yaratır. O bizim Mevlamız ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Mesela adam duruyor, mesela otururken birden bakıyorsun, şöyle bir yanağını kaşıyor. Daha anasından doğmadan o <laughs> kaşınma hissi var. Eliyle hafifçe bir kaşıyor, kurtuluyor. Yahut mesela ayağı ağrıyor bir parça. Ta annesinden doğmadan hazır o. Tek tek yaratılır onlar. En ince detayına kadar. O yüzden her şeyi Allah'tan istemek lazım.